An el dezenfektanı yapıyoruz değil mi? Sevgili seyircilerimizle de paylaşalım onu.
Evet, el dezenfektanı. Evlerimizde kullanılıyor. Çünkü bu el dezenfektanının özelliklerinden bir tanesi de böyle küçük şişelere koyup çocuklarımızın çantasına, kendi çantalarımıza koyup bu hastalıktan sonra da her zaman ellerimizi suya, sabuna ulaşamadığımız yerde kullanabileceğimiz ekolojik bir ürün yapıyoruz.
Yani sabuna ulaşamayacağımız, suya ulaşamayacağımız bir yerde bu dezenfektanı kullanmak her zaman çare.
Her zaman kullanabiliriz. Yıpratıcı da olmadığı için evet.
Heh, onu soracağım yani. Bütün o yararlı bakterileri de uzaklaştıran bir şey değil, değil mi bu?
Değil. Şimdi buradaki önemli olan e, kendi floramızı da koruyabilmek. Çok aşırıya kaçtığımız takdirde orada bazı hani ilaçlar da faydalıdır ama bazı yan tesirleri olur ama böyle kriz anlarında artık bazen de yan tesirleri göz, görmezden gelmek durumunda kalıyoruz.
Ne koyuyoruz içine dezenfektanımızın?
Şimdi bunun içerisine koyacağımız evlerimizdeki en önemli ve doğal dezenfektan hiç şüphesiz ki sirkedir.
Sirke.
Evet, ev temizliğinde olsun, kişisel temizliğimizde olsun sirkenin faydaları saymakla bitmez.
O zaman yeri gelmişken hem soralım, hem sorayım hem öyle ilerleyelim.
Tabii ki.
Üzüm sirkesi mi, elma sirkesi mi?
Bir de beyaz sirke var üstelik.
Beyaz sirkeyi ben bilmiyorum.
Şimdi beyaz sirke de e, temizlik için kullanılan bir sirkedir.
Paylaşalım mı? <laughs>
Şimdi üzüm sirkesi üzümden yapılır.
Ne, neyden üretiliyor?
Elma sirkesi elma, beyaz sirke de şekerden yapılır.
Evet. Beyaz şekerden.
Evet, o da bildiğimiz bildiğimiz kullandığımız şekerlerden.
Bildiğimiz o.
Şimdi sirke şekerin parçalanmasıyla oluşan bir asetik asittir.
Evet.
Asetik asit bakterileri tarafından yapılır ama hava alması lazım. Hava almazsa çünkü alkole dönüşüyor.
Hı hı.
Şimdi e, her sirke olur. Elma sirkesi de olur, üzüm sirkesi de olur, e, beyaz sirke de olur.
Ama siz beyaz sirke kullanacaksınız değil mi?
Biz e, hayır biz elma sirkesi, elma sirkesi kullanacağız.
Elma sirkesi kullanıyoruz.
Ben elma sirkesini her zaman daha çok tercih ediyorum.
Bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Ee, dışarıdan aldığımız ambalajlı bir sirke mi yoksa evde yaptığımız doğal bir sirke mi?
Evet. Her zaman evde yapılan tercih.
İkisi de olur mu?
İkisi de olur hiç şüphesiz ama evde de sirke yapmak gerçekten o kadar kolay ki zaman zaman onun da tariflerini veriyoruz.
Tamam.
Zaten internette bunun bir sürü de tarifi var. Bir sürü ürünü, hatta temizlik ürünlerini, hatta temizlik deterjanlarını bile çok basit bir şekilde evde yapmamız içten bile değil ve çok kolaydır.
Hı hı.
Bence yapmamaya değmez. Herkes yapmalı aslında.
Evde yapmak çok daha sağlıklı.
Çok daha kolay oluyor.
Hadi yapalım.
Şimdi ev yapımı e, el e, dezenfektanı yapıyoruz.
Dezenfektanı yapıyoruz şu anda.
Şimdi altyapısında her zaman sirke olmasında büyük fayda var.
Önce sirkemizi ne kadar?
Evet, şimdi bunun ne kadar? Ekolojik ürünlerde öyle çok hassas milimetrik laboratuvar koşullarında yapılmasına gerek yok. Şimdi o da kullanacağımız e, malzemenin büyüklüğüne göre. Mesela böyle bir fısfıs yaklaşık dört yüz miligram geliyor. Bunun içerisine bir çay bardağı kadar sirke katarsak yeterli olacaktır.
Tamam.
Ben onu şu anda böyle bir göz kararı ile yapıyorum.
Göz kararı. Göz kararı yaptığımızda bir şeyleri kaçırmış olabilir miyiz acaba?
Hayır, bu ürünlerde değildir.
Ya değil.
Bunun azıcığı da girse işe yarıyor. Mutlaka işe yarayan bir şey var. Şimdi bazı aromatik yağlar var ki keşke bunların kıymetini her zaman bilebilsek. Bunlar bütün dünyada bilimsel olarak kanıtlanmış e, Antiseptik özellikleri var.
Mesela
Bunun en birincisi hiç şüphesiz çay ağacı yağı.
aromatik yağ, çay ağacı yağı neye faydalı?
Evet, bunlar aktarlarda da satılan çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı e, antiseptik özellikleri vardır.
Antiseptik.
Yani bu ne demektir? Bakterilere, mantarlara, virüslere karşı etkilidir. Bu ortamda mikrobik canlılar çok yaşama imkanı bulamıyorlar.
Çay ağacı yağında e, antiseptik bir özelliği var ve mikroplar onun olduğu yerde çok fazla barınamıyorlar.
Evet. Bu barınma sadece çay ağacı yağı değil.
Peki.
Şimdi ben bunlardan e, bunun içerisine bir beş ile on damla arasında, dediğim gibi çok fazla hassas değil, çay ağacı yağı koyuyorum. Bunu bir kenara alıyorum.
Koy. Ben bir kokusuna bakmak istiyorum onun.
Tabii çok güzel değil mi?
Ay çok güzel. Çok güzel.
Ama daha da güzeli var biliyor musunuz?
Çam çam kokuyor.
Evet. Şimdi aromatik yağların hemen hepsi antiseptiktir ama bazıları da diğerlerinden azıcık e, daha iyidir. Bunlardan bir tanesi de lavanta yağıdır.
Lavanta yağı. Şu sıralar en çok duyduğumuz değil mi?
Lavanta yağı. Evet.
Lavanta yağı.
Çünkü mikroplara ve e, bakterilere, hatta virüslere karşı bunlar farklı malzemelerdir. Yani evet, ne kadar güzeldir.
Birkaç gündür de buğu yaptık mesela lavanta yağıyla. Ya, evet.
Çünkü o da havanın e, hijyen yapılmasında son derece önemli ve hiç şüphesiz ki limon yağı.
Mikrobunu.
Limon yağı da bu yağlar arasında bizi koruyacak limon yağı da var.
Limon yağı da var. Şimdi biz içine ne koyduk? Bir lavanta yağı koyduk, limon yağı koyduk ve çay ağacı yağı koyduk.
Ve çay, çay ağacı yağı koyduk içerisi.
E, damlalarının miktarı çok önemli mi?
beş ile on damla arasında girdiğinde demek ki her birinden aşağı yukarı on damla girse biz bunun içerisine otuz damla kadar aromatik yağ ekledik ve bunun da üzerine bir parça da karbonat eklemek istiyorum.
beş ile on arasında. Karbonat.
Karbonat da doğal bir tuzdur aslında ve insanlara gıda olarak kullanılabileceği gibi de temizliğin her türlüsünde. Çamaşır makinesinde kullanabiliriz, bulaşık makinesinde kullanırız, yerleri temizlerken kullanırız. Ha, tabii deterjanın içerisine katarak kullanabiliriz.
Çamaşır makinesine, bulaşık makinesine nasıl kullanıyoruz bunları?
Hatta kendi deterjanımızda da kullanabiliriz.
Orada yani nasıl bir işlevi var?
Karbonat köpürmeyi artırır, temizliği artırır, beyazlığı artırır. Üstelik de herhangi bir e, kimyasal kalıntı bırakmadığı için,
Oo, bize ne, hanımlara o kadar güzel püf noktaları, sadece hanımlar değil beyler de artık böyle şeyler yapıyor.
evet, bence de artık hayatımızı bir parça kimyasal maddelerden uzaklaştırıp doğal seçeneklerine bakarsak daha sağlıklı yaşayacağız. Çünkü ev gibi kendi yaşadığımız ortamda eğer temizliğimizi zehirle yapmaya kalkarsak belki görünür kirleri temizleriz ama onun yerine bıraktığımız görünmez kimyasal kirlilik gerçekten bize ve doğaya da çevreye de çok zarar verir. O bakımdan doğal yaşam pratiklerini öğrendiğimizde hem ekonomik olarak bir sürü tasarruf yapmış olacağız hem de sağlığımıza çok olumlu katkılarda bulunacak.
Ya şu süreç sanki doğal yaşamayı bize böyle bir e, yani e, dikte ediyor. Yani zorluyor bizi, doğal yaşayın diyor.
Artık bütün dünyada da böyle.
Evet.
Yani artık bir uyanma vakti geldi. Yani hiç yargılamadan hayatımızın içerisine soktuğumuz e, yiyeceklerden olsun, temizlik ürünlerinden olsun, onların madalyonun öbür yüzüne baktığımızda bazen sağlıklarımızın neden bozulduğunu da anlamış olabiliyoruz. Hmm. Şimdi içerisine bir parça da karbonat koyarak, karbonatı da koyduktan sonra şimdi üzerini suyla tamamlayacağım.
Koyduk bunu da. Su. Ben hemen Şöyle bırakayım, öyle mi?
O biraz ağır.
Şöyle versem ama yardımcı olabilirim parmağınızdan dolayı.
Evet, çok teşekkür ederim. Yok, yok yok bir şey olmaz.
Elma sirkemizi koyduk. Elma sirkemizin üzerine üç tane aromatik yağımızı koyduk.
Yağımızı koyduk.
Onlardan bir tanesi çay ağacı yağı, birisi limon yağı ve bir tanesi de lavanta yağıydı.
Evet.
Üzerine de birazcık karbonat koyduk ve üstüne
Birazcık karbonat ekledik ve üzerine koyduğumuz su da mümkünse kaynamış soğumuş olursa en azından mikroplardan arınır ama içerisine yaptığımız malzeme de zaten mikrop kırıcı bir malzeme olduğu için e, o konuda bizim bir sıkıntımız olacağını düşünmüyorum.
kaynamış su.